Ekran macerasına 2007 yılında başlayan ve 2011'de final yapan Kavak Yelleri'nden seneler sonra ilk kez gördüğümüz kamera arkası fotoğrafları ortaya çıktı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gençlik dizilerinin şahı sayılan Kavak Yeller, 13 yıl önce final yapmış olmasına rağmen hala sık sık gündem oluyor. Gençlik dizisi denince ilk akla gelenlerden biri olan Kavak Yelleri'nden yıllar sonra kamera arkası fotoğrafları geldi. Dizide 3 sene set fotoğrafçısı olarak çalışan Gökçe Pehlivanoğlu o fotoğrafları X hesabından paylaştı. Fotoğraflara bakıp da hüzünlenmemek elde değil. Herkes ne kadar farklı görünüyor, öyle değil mi? Hala hepiniz çok güzelsiniz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.